Elinize sağlık. Her şey çok güzel gözüküyor. Ne kadar çok şey yapmışsınız.
Afiyet olsun.
Evet, çok teşekkürler bizi davet ettiğiniz için. Her şey çok güzel.
Meryem ablamın elinin lezzeti başka kimsede yoktur. Mesela Hacer ablam böyle daha değişik tatlar peşindedir böyle. Ben daha garanticiyim. Böyle risk almayı sevmem.
Mi- misafirlerimiz olduğunu söyleseydiniz ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Afiyet olsun.
E, otursana oğlum.
Ben sana çorbanı koyayım.
Ben biraz daha salata getireyim mi? Getireyim.
Ne güzel. Her akşam böyle kalabalık bir aileyle yemek yemek çok keyiflidir eminim. Ben uzun zamandır böyle bir aile yemeği yememiştim. Çok teşekkürler.
Hep bekleriz kızım. Her zaman gelin.
Evet, çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hiçbir ihbar yok. Şüpheli hareket yok. Anlamıyorum.
Nasıl bir araçla soktular o bombayı onu bilsek.
Onu öğrenebiliriz belki. Servisteki, istihbarattaki arkadaşlar çalışıyor. Cüneyt, otoparklara bakılıyor mu?
Evet müdürüm. Gereken talimatı verdim.
Müdürüm.
Gel Yücel.
Hastanedeki yaralı terörist uyanmış.
Güzel. Konuşabilecek durumda mıymış?
Doktor kısa bir görüşmenin sakıncası yok dedi.
Tamam, gidiyoruz. Ufuk, hiçbir şey gözden kaçırmayın. Sahadaki ekiplerle irtibatta olun.
Emredersiniz müdürüm.
Kızım sen hiç korkmuyor musun o kadar çatışmanın patlamanın arasına girmeye?
İşim gereği artık alıştım Hacer Hanım.
O kadar doğru bir şey söylediniz ki Hacer Hanım. Yani ben de çok söylüyorum ama dinleyen kim? Şöyle birazcık bir otur diyorum ama yok.
Tabii vallahi biz böyle televizyonda izlerken falan yüreğimiz ağzımıza geliyor. Allah sana helal olsun Nergis yani.
Evet evet aman aman kızım sen gene de dikkat et. Ne olur ne olmaz.
Vallahi elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz.
Akıncı'nın yüzünü hiç görmedin mi?
Görmedim.
Murat istersen misafirimizi rahat bırak.
Ne var anne ya, merak ediyorum. Böyle uzun boylu, iri yarı bir şey değil mi?
Evet öyle. Ama biz onunla hep böyle ortamın en kızıştığı anda böyle çatışmaların ortasında falan karşılaştık. Ama yani ne yalan söyleyeyim çok etkileyiciydi.
Nergis abla.
Murat. <clears throat> Şu konuyu kapatalım ya.
Benim için sorun yok. İstediğini sorabilirsin Murat.
Siz sadece Akıncı ile mi ilgili haberler yapıyorsunuz?
Hayır ama şu anda Türkiye'nin en önemli gündem konularından biri Akıncı.
Ben arada sırada size denk geliyorum televizyonda. Ee, nacizane ülkede bir sürü başka olay oluyor. Ben sizden başka şeyler de duymak isterim açıkçası.
Yani haklı olabilirsiniz. Ama ben onun kim olduğunu ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Yani onun yüzünü görene kadar da bunun peşini bırakmayacağım.
Size kolay gelsin.
Hı. Teşekkürler.
Yemekler o kadar güzel olmuş ki elinize sağlık.
Evet. Evet bu arada gerçekten elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama öyle dediniz de dolmadan hiç yemediniz lütfen.
Ay ben çok yedim ama sizin hatırınız için bir tane daha yiyeyim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.